Kıymetli hocalarım, hayırlı günler. Bu dersimizde arkadaşlar bu defa tebe-i mamullerin diğer ikinci maddesi olan tevkit maddesini ele almış olacağız. Hatırlayacak olursak asalete mamullerin 25 madde olduğunu, toplamda 4 kısımda ele alındığını görmüş idik. Ve birinci dersimizde de arkadaşlar tebe-i mamullerde önce tevabi kavramını gördük. Sonrasında ise arkadaşlar bir önceki dersimizde yani sıfat maddesini böylece bitirmiş olduk. Şimdi tevkit maddesini göreceğiz. Daha sonra bedel, atfı beyan ve atfı nesak maddeleriyle mamuller tablosunu tümüyle bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Kıymetli hocalarım, tevabi'in yani diğer adıyla tebe-i mamullerin ikincisi tevkit. Bu kelime arkadaşlar tevkid şeklinde ifade edildiği gibi tekid şeklinde de arkadaşlar ifade edilmektedir. Tevkit arkadaşlar lügatta yani sözlük biliminde pekiştirmek, vurgulamak, öne çıkarmak gibi anlamları ifade eder sözlük ilmi açısından. Ancak nahiv ilminde tevkit öncesinde geçen ismin anlamını pekiştiren, onunla aynı irabı alan yapı veya ifadeler. Mesela ca'el veziru el veziru, bakan, bakan geldi. Burada fail olan el vezir dikkat ederseniz siyah puntoyla tekrarlamış. Dolayısıyla siyah puntoyla yazılan el vezir kelimesi öncesinde geçen el vezir kelimesinin arkadaşlar tevkididir. Ne tür tevkidi? Birazdan ele alacağımız üzere lafzi tevkididir. Dolayısıyla el vezir kelimesi öncesindeki el vezir kelimesinin irabına tabi olduğu için tevabi türündendir. Tevabi'in de tevkit nevindendir. Tevkidin de lafzi tevkit türündendir. Ca'el veziru, bakan geldi, nefsuhu, bizzat kendisi. Nefis kelimesi burada el vezir kelimesinin arkadaşlar manevi tevkidi diyeceğiz birazdan. Onun gibi merfu, ref alameti damme ve sonrasına muzaf olmuş. İşte arkadaşlar nefis kelimesinin el vezir kelimesinin irabına tabi olmasının nedeni tevabiden olmasıdır. Tevabinin de tevkit, tevkidin de manevi tevkit nevinden olmasıdır. Kıymetli arkadaşlar, az önce ifade etmiştim. Tevkit konusu çok kapsamlı bir konu değil. Oldukça naif bir konu. Sıfat konusuna göre oldukça hafif kalır. Tevkit ya arkadaşlar yapısı bakımından iki kısımdır. Tevkit ya lafzi tevkittir veya da manevi tevkittir. Manevi tevkidin çok daha ağırlıkta ve yaygın olduğunu arkadaşlar bilelim. Lafzi tevkit cümlenin veya ismin veya fiilin veya da harfin lafzan tekrarı ile yapılan tevkit. Hemen örnek verelim buna. Yani lafzi tevkit buradan ibaret zaten. Cümlenin tekrarı, ismin tekrarı, fiilin tekrarı, harfin tekrarı. Siyah puntoyla gösterilen kısımlar arkadaşlar lafzi tevkit. Raitul esede, raitul esede. Aslanı gördüm, aslanı gördüm cümlesinde ikinci raitul esede cümlesi birinci cümlenin tekrarıdır. Önceki cümlenin irabına tabidir. Önceki cümle yani bordo Renkle gösterilen cümle hangi mahalde ise siyah puntoyla gösterilen lafzi tevkit cümlesi de o mahalli esas alır, ona i'rab bakımından tabi olur. Ra'aytul esede el esede cümlesinde arkadaşlar ra'a fiil, tu fail, el esed mef'ulun bih. Siyah puntoyla yazılan el esed kelimesi ise arkadaşlar bir öncesindeki el esed bordo aslanın arkadaşlar lafzi tevkididir. Burada da ismin tekrarı ile yapılan bir lafzi tevkidi görüyoruz. Ra'aytu, ra'aytu el esede. Dikkat edersen burada arkadaşlar fiilin tekrarı var. İkinci ra'aytu siyah puntoyla yazılan birinci ra'aytu fiilinin tekrarı olmak suretiyle onun lafzi tevkididir. Harfin tekrarına la la aqulu illel hakka, hayır, haktan başkasını söylemem. İkinci la siyah puntoyla yazılan harfimiz birinci la'nın lafzen tekrarı ve lafzi tevkididir. Kıymetli hocalarım, şu bilgi belki önemli olabilir. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler açısından. Zamirlerle yapılan tevkitler arkadaşlar daima lafzi tevkit türündendir. Bakın izheb ente ve ahuke, üskün ente ve zevcuke ayeti kerimeler arkadaşlar hep Kur'an-ı Kerim'den ayetler olmak suretiyle lafzi tevkide örnek verilir. İşte siyah puntoyla yazılan ente, izheb fiilinin müstetir zamiri olan faili entenin lafzi tevkididir. Burada gelmesi vaciptir. Çünkü ehu kelimesini izheb fiilinin müstetir zamir faili olan enteye atfetmek için mutlaka o entenin bariz şekilde tevkit zamirini getirmek suretiyle yapabiliriz. İzheb fiil, bunun müstetir, vücuben müstetir olan faili ente, onun faili mahallen merfu. Ente siyah puntoyla gösterilen zamir ise arkadaşlar vücuben müstetir olan entenin lafzı tevkididir. Ve ehuke'deki vav atıf harfi, ehu kelimesi ise arkadaşlar öncesindeki enteye değil müstetir olan enteye matuftur. Celestü ene ve sadiki, ben ve arkadaşım oturduk. Celese fiil, tü fail, ene ise tü bariz zamirinin lafzı tevkididir. Vav atıf harfi, sadık kelimesi takdiri bir damme ile merfu olup ene aracılığıyla tü zamirine atfedilmektedir. Değerli arkadaşlar, işte tevkidin asıl önemli olan bölümüne geldik. Manevi tevkid. Birinci maddemiz bitmiş oldu. Şimdi ikinci maddeyi ve asıl maddeyi ele alıyoruz. Manevi tevkid arkadaşlar bazı kelimelerle yapılan ve cümleye manen tevkit anlamı kazandıran bir türdür. Arapçada arkadaşlar manevi tevkid için kullanılan en yaygın ifadeler şu 7 isimdir. Bunun dışında bazı kelimeler var ama Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerif ve genel itibariyle Arapçanın yapısı dikkat alındığı zaman bu 7 kelimenin öne çıktığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bunlar küllün, nefsün, cemi'un, aynun, kila, kilta ve ecma'une. Toplam 7 madde. Fakat bunları 6+1 şeklinde bilmenizde fayda var. Çünkü ecma'une asla zamire izafeti kabul etmez iken manevi tevkid olarak diğer altısı Manevi tevkit olmak için mutlaka zamire muzaf olmaları gerekir. Diğer taraftan arkadaşlar ecmaune Kur'an-ı Kerim'de çok geçiyor. Eğer merfu halinde ecmaune şeklinde gelirse manevi tevkid olmaktan başka irab edilemez. Cemi müzekkeri salimdir ve ref alameti vav'dır. Ancak ecmaine şeklinde gelirse hem aynı şekilde hal olabilir hem de yine manevi tevkit olmaya devam edebilir. Bunun şimdi örnekle görelim. Ca'el mudiru nefsuhu. Ca'a fiil, el mudiru fail, nefs kelimesi müdürün arkadaşlar manevi tevkidi, onun gibi merfu. Caetil mudiratu nefsuha, bunun müennes versiyonu. Ca'el mühendisune ecmaune. Tüm mühendisler geldi. El mühendisune fail, merfu, raf alameti vav çünkü cemi müzekkeri salim. Ecmaune ise arkadaşlar el mühendisunenin manevi tevkidi, onun gibi merfu ve onun gibi ref alameti vav çünkü cemi müzekkeri salim. Burada ecmaunenin hal olma ihtimali yoktur. Çünkü haller mansup gelir. Halbuki ecmaune merfudur. Ra'aytul mühendisine, ben mühendisleri gördüm. Ecmaine hepsini. İşte ecmain arkadaşlar hal alırsak el mühendisinenin hali olur, mansuptur, nasb alameti y'dir. Eğer manevi tevkidi alırsak bu defa pekiştirmiş olduğu el mühendisinenin manevi tevkididir. Onun gibi mansuptur ve onun gibi nasb alameti y harfidir. Kıymetli hocalarım, bu misallerde de gördüğünüz gibi manevi tevkidin sonuna bitişen zamir, tevkid edilen ve öncesinde geçen marife isme dönmektedir. Ca'el müdiru nefsuhu. Hu zamiri ne yapar? Pekiştirilen müdür kelimesine döner. Manevi tevkit lafızları ile sadece arkadaşlar marife isimler tevkid edilebilir. Nekre isimler arkadaşlar bu gibi kelimelerle ne yapılmaz? Tevkid edilmez. Bir diğer madde arkadaşlar manevi tevkit lafızlarından aynun ve nefsün kelimelerini alalım arkadaşlar. Bunlar eğer tesniye bir ismi veya cemi bir ismi nitelerse bu defa yani tesniye bir zamire veya cemi bir zamire bitişmek zorunda kalırsa bu defa arkadaşlar kırık çoğulu formatında kullanılmak zorundadır. Nefsin kırık çoğulu enfüs, aynın kırık çoğulu ise arkadaşlar a'yun şeklindedir. Eğer tesniye ve cemi bir zamire bitişmek zorunda kalırlarsa müfret formatları kullanılmaz. Onun yerine enfüs ve a'yun şeklindeki kırık çoğulları kullanılır. Ca'el müderâ'u, müdürün çoğulu, müdürler geldi. Enfüsuhum bizzat kendileri veya a'yunuhum bizzat kendileri aynı manada. Burada arkadaşlar bakın enfüs kelimesinin ve a'yun kelimesinin kırık çoğulu olarak geldiğini gördük. Çünkü pekiştirilen isim cemi müzekker ve aynı zamanda kendileri de cemi müzekker bir zamire bitişmek zorunda kalmışlar. Yani nefsuhum, aynuhum şeklinde gelemez. Sellemtu alel muallimeteyni. Ben iki bayan öğretmene selam verdim. Enfusihima, bizzat kendilerine veya a'yunihima. Burada da arkadaşlar el muallimeteyni pekiştirilen isim. Enfusihima onun irabını almış ve onun gibi mecrur, cer alameti kesra. El muallimeteyni tesniye olduğu için ve bu kelimeler de tesniye zamirine muzaf olmak zorunda kaldıkları için bunların müfretleri değil kırık çoğulları olan enfüs ve a'yun getirilir.
Diğer taraftan hocalarım manevi tevkit lafızlarından kila ve kilta önemli. Bunlar manen, mana bakımından tesniye bir manaya sahip oldukları için sadece tesniye isimlere veya zamirlere muzaf olurlar. Eğer tesniye bir zamire bitişirlerse arkadaşlar genellikle manevi tevkid olurlar. Yani bu konuya girerler. Kilahuma, kiltahuma gibi ve irab alametlerini hareket türünden değil tesniye ismin irabına tabi oldukları için harf türünden alırlar. Ref halinde kilahuma, kiltahuma gibi ref alametleri elif, nasb ve cer alametleri kileyhima, kilteyhima şeklinde ise y olarak gelir. Bu konuya dahil olmamakla beraber şunu da ifade edelim hocalarım. Kila ve kilta Arapçada asla izafetsiz kullanılmaz. Mutlaka muzaf olurlar ve mutlaka tesniye bir kelimeye muzaf olurlar. Eğer tesniye zamirine muzaf olurlarsa genellikle manevi tevkid olurlar. Eğer tesniye zahiri bir isme muzaf olurlarsa bu defa maksur ismin irabına tabi olur ve iraplarını takdiri alırlar. Kiltel cenneteyni atet ukulaha ayet-i kerimesinde olduğu gibi kilta müptedadır, merfudur, ref alameti elif üzerindeki takdiri dammedir deriz. Kıymetli hocalarım, buna şimdi örnek verelim. Ca'el müdirani, iki erkek müdür geldi. Kilahuma, her ikisi. Burada kilahuma manevi tevkit, el müdirani'yi tekit eder. Onun gibi tesniyedir ve onun gibi ref alameti eliftir. Raytul müdirateyni kilteyhima. Her iki bayan hocayı da gördüm. Kilteyhima el müdirateyni gibi tesniye, onun gibi mansup ve onun gibi nasb alametiye. Marartu bil müdirayni kileyhima. Her iki erkek müdüre uğradım cümlesinde arkadaşlar el müdirayni tesniye bir isim, pekiştirilen bir isim, mecrur B harfi ceriyle, cer alametiye çünkü tesniye bir isim. İşte kileyhima da arkadaşlar zamire muzaf olduğu için tesniye ismini irabını alır ve burada manevi tevkittir. Cer alameti y'dir. Mecrur olma nedeni el müdirayni isminin manevi tevkidi yani tevabi olmasıdır. Gametil müdiratani kiltahuma. Her iki bayan müdür ayağa kalktı. El müdiratani merfu ref alameti elif. Kiltahuma onun manevi tevkidi merfu ref alameti elif. Her iki kelime de arkadaşlar tesniye isminin irabına tabi olarak ref alametini elif olarak almışlardır. Kıymetli hocalarım, manevi tevkit lafızlarından cemi' ve kül kelimelerine bakıyoruz. Bu kelimeler arkadaşlar öncesinde geçen ve parçaları, cüzleri bulunan müfred ismi veya cemi isimleri tevkid ederler. Kur'an-ı Kerim'de bunun uygulaması var. Mesela gumtu bil vacibi. Öğrenci diyor ki ben ödevi yaptım. Küllihi, Ödevi yaptım tamamını. Burada kül kelimesi vacibin arkadaşlar manevi tevkididir. Ona dönen hu zamirine muzaf olmuştur arkadaşlar. Ve burada vacip yani ödev, ev ödevi sayfalardan oluşan bir parçalı ifade olduğu için kül kelimesi arkadaşlar onun manevi tevkidi olabilir. Çünkü vacip sayfalardan ya da derslerden oluşan ve cüzleri, kısımları bulunan bir müfred isimdir. Şimdi cemi isme örnek verelim. Hadaratil benatu, kızlar geldi. Cemi'uhunne, hepsi. Zaten kızlar ifadesi cemi bir isimdir. Bunu sorgulamaya gerek yok. Cemi isimler zaten müfretleri yani parçaları kendi içinde barındırır. Cemi kelimesi el benat failinin manevi tevkididir. Onun gibi merfudur ve onun gibi ref alameti dammedir. Değerli arkadaşlar, artık dersimizin sonuna geldik. Sıfat, haber ve hal. Sıfat, haber ve hal. Yani sıfatın geliş şekilleri, haberin geliş şekilleri, halin geliş şekilleri ve bunların rabıt içermesi biliyorsunuz. Aynı zamanda taaddütleri aynıdır. İşte nasıl ki haber taaddüt ederse, nasıl ki sıfat taaddüt ederse, nasıl ki hal taaddüt ederse, yani atıf harfsiz birden fazla gelebilirse, tevkit de arkadaşlar atıf harfsiz birden fazla gelmeyi yani taaddüdü kabul eder. Yani tevkit cümle içerisinde birden fazla olabilir. Ca'el müderâ'u, müdürler, erkek müdürler geldi. Enfusuhum birinci manevi tevkit, ecma'une ise arkadaşlar ikinci manevi tevkit. El müderâ'u merfu fail ref alameti damme. Enfüs kelimesi onun tabi'i manevi tevkidi merfu ref alameti damme. Ecma'un ise ikinci manevi tevkittir. Ref alameti vav çünkü cemi müzekkeri salimdir. Kıymetli arkadaşlar, her derste olduğu gibi bu dersimizin sonunda da Kur'an-ı Kerim'den 5 ayet-i kerimeyi ele alarak dersimizi sonlandırıyoruz. Tevkit mevzusuna Kur'an-ı Kerim'den bu 5 ayeti misal verdik. Kella izâ dükketil ardu dekken dekke. Hayır hayır, yeryüzü paramparça olduğu zaman. Ayet-i kerimesinde arkadaşlar ikinci dekken, birinci dekken lafzının veya mastarının lafzı tevkididir. İsmin tekrarı olarak yapılmıştır. Birinci dekken arkadaşlar dükke fiilinin asaleten mef'ul mutlakıdır bu arada. 2, 3, 4 ve 5. ayet-i kerimelerde tamamıyla manevi tevkitler olduğunu görüyoruz. Velillahi gaybus semavati vel ardı. Göklerin ve yerin gaybı yani gayip bilgisi sadece Allah'ındır. Ve ileyhi yurca'ul emru kulluhu. Ve işlerin tamamının idaresi Allah'a döndürülür. Burada arkadaşlar yurca'u meçhul fiil, el emru onun naibi faili, merfu, kül kelimesi el emr kelimesinin arkadaşlar manevi tevkididir. El emr iş, durum, tanzim, idare etmek anlamında bir kelime olduğu için arkadaşlar kendi içinde müfretleri yani parçaları barındırmaktadır. Hangi iş, hangi tür, hangi aşama gibi. Bundan dolayı da kül kelimesi el emr kelimesinin arkadaşlar manevi tevkidi olmaya uygundur. Mani olarak cemi anlama gelse bile. Le emle enne cehenneme minel cinneti ve nâsi ecma'in. Andolsun ki ben, Allah Teala buyuruyor, cehennemi insanlar ve cinlerin tamamından kişilerle dolduracağım. Le emle enne fiil, muzari fiil, gizli bir kasemin cevabı Faili ene, müstetri vücuben ene, mahallen merfu. Cehennem mansup, nasb alameti fetha, gayrimunsarıf. Arkadaşlar işte minel cinneti car mecrur, ennas cinneye matuf. Ecmain ise arkadaşlar ennas kelimesinin veya hem cinne hem ennas kelimesinin arkadaşlar hem hali olabilir hem de manevi tevkidi olabilir. Demiştik ki ecmaune gelirse sadece manevi tevkit, ecmaine şeklinde gelirse hem hal hem de manevi tevkit olarak irab edilmesi caizdir. Meşhur bir ayet-i kerime fesecedel melaiketu kulluhum ecmaune. Burada ise arkadaşlar bu ayet-i kerimede manevi tevkidin, daha doğrusu tevkit konusunun taaddüdünü birden fazla geldiğini görmekteyiz. Secede fiil, el melaiketu fail, kül kelimesi onun birinci manevi tevkidi, ecmaun ise ikinci manevi tevkidi. Huvellezî arsele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı. O Allah Teala peygamberini bir hidayetle ve hak dinle gönderendir. Liyuzhirahu aled-dini kullihi. O dini, o vahyi tüm dinlerin üzerinde tutmak için, tüm dinlere galip kılmak için. Burada arkadaşlar kül kelimesi din kelimesinin manevi tevkididir. Dinin ahkamı, tafsilatı, itikadı, ibadeti gibi müfretlere olan bir yapı olduğu için kül kelimesi din kelimesinin müfret de olsa ne yapmıştır? Manevi tevkidi olabilmiştir. Kül kelimesi manevi tevkittir. Hu zamirine muzaftır. Hu zamiri de öncesinde dönen ve pekiştirilen isim olan marife isim din kelimesine dönmektedir. Değerli arkadaşlar, bu dersimizle beraber tebe-i mamullerin 5 maddesinden ikinci maddesini de görmüş olduk. Birinci maddede sıfatı işlemiştik. Ayrıntılı ve uzun bir mevzu idi. Şimdi ise tevkit konusunu ele almak suretiyle bitirmiş olduk. Lafzi tevkit daha az kullanılır. Manevi tevkidin toplam yaygın olarak kullanılan 7 lafzı vardı. Bunları görmüş olduk ve manevi tevkidin daha yaygın olduğunu ifade ettik. Lafzı tevkide göre. Bunlardan ecmaun asla zamire muzaf izafeti kabul etmez. Ancak diğer 6 lafız kül, nefs, cemi, cemi, ayn, kila ve kilta lafızları mutlaka zamire muzaf olmalılar ki öncesinde geçen marife bir ismi manevi tevkit yöntemiyle tevkit yapabilsinler. Yoksa arkadaşlar cemi'un şeklinde gelen ifadeler Kur'an-ı Kerim'de asla manevi tevkit değildir. Hani ve in kullun lemma cemi'un ayet-i kerimeleri gibi ayetlerde görürseniz bunlar hocalarım müpteda olabilir ancak ne olamaz? Manevi tevkit olamaz. Manevi tevkit olabilmesi için cemi'uhum gibi mutlaka zamire izafeti gerekiyor. Ve küllün kânu zalimin ayetinde kül kelimesi müptedadır. Asla manevi tevkit değildir. Çünkü zamire muzaf olmamıştır. Ama ale dini küllihi de zamire muzaf olduğu için öncesindeki marife ismin manevi tevkididir diye çok rahatlıkla söyleriz. Değerli arkadaşlar, bu şekilde dersimizi bugün de tamamlamış olduk. Derslerimizi mutlaka tekrarını dinleyelim. Özellikle slaytları tekrar kontrol etmek suretiyle tekrarımızı güçlendirelim ve öğrendiğimiz kaideleri Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere tatbik edelim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.